Ardışık sayılar ve sonlu toplamları ile konumuza devam ediyoruz. Ardışık sayı nedir? Belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. N bir tam sayı olmak üzere ardışık tam sayılar birer birer artarlar. N, n artı bir şeklinde. Ardışık tek sayılar ise iki n eksi bir, iki n artı bir gibi ikişer ikişer artarlar. Ee, ardışık çift sayılar ise iki n, iki n artı iki, iki n artı dört gibi ikişer ikişer artan sayılardır. Ardışık tam sayılar arasındaki fark bir, ardışık tek ve ardışık çift sayılar arasındaki fark ikidir diye de hatırlatmışız. Bu bilgiler ışığında örneğimizi çözelim. üç x eksi beş sayısı iki x artı beş sayısı verilmiş. Ardışık iki tek tam sayıdır. Buna göre x'in alabileceği değerlerin toplamını bulalım. İki tek tam sayı, tek tam sayılar ikişer ikişer artar veya azalırlardı. Ya bu sayımız diğerinden iki büyük ya da bu sayımız öncekinden iki büyük. Yani üç x eksi beş sayısı ile iki x artı beş sayısının farkı iki olmalı. Ya da ikinci bir çözüm olarak yanına yazalım. iki x artı beş sayısı eksi üç x eksi beş eşittir iki olmalı. Buradan iki tane x değeri söz konusu. Açarsak biz bu soruları çözersek üç x eksi beşi eksiyi de dağıtıyorum. Eksi iki x eksi beş eşittir iki. Şuradan bir tane x kalır. üç x'ten iki x çıktı. Eksi beş, eksi beş daha eksi on yapar. Karşıya eksi on artı on geçer. Köklerimizden, daha doğrusu x'lerimizden biri on iki. Bunu da açarsak, burayı da kırmızıyla devam edersek, iki x artı beş eksi üç x artı beş eşittir iki. Şuradan eksi x kalır. Artı on karşıya eksi on geçer. Dolayısıyla eksi sekizdir karşı taraf. X'imiz de sekiz olur. İki tane x değeri var. Ya sekiz olacak x ya da on iki. Bunların toplamını soruyordu. X'ler toplamı yirmi. on iki ile sekizin toplamı yirmi. Devam ediyoruz. Bir başka örnekle ardışık tam sayılarmış A B C'ler, küçükten büyüğe de dizilmişler. Şu verilen çarpım iki bölü beşe eşit olduğuna göre A sayısını bulmamız isteniyor. Ardışık tam sayılar birer birer artacağından birinci sayımız A iken diğer sayımız bundan bir fazla A artı bir, diğeri ise ondan da bir fazla A artı ikidir. Ben A yerine A alıyor iken B yerine A artı bir, C yerine A artı iki alıp şuralarda yerine yazarak soruyu çözmüş olacağım. Direkt A'yı bulmuş olacağız. Burada payda eşitlersek A eksi bir bölü A. Şurada da payda eşitlersek B eksi bir bölü B. Şurada da payda eşitlersek C eksi bir bölü C eşittir iki bölü beş. Şimdi burada soruyu hızlı çözebilmek için C sayısının bir eksiği B'ye eşittir. B'nin bir eksiği de A'ya eşittir diye düşünürsek şurada B'nin bir eksiği A'ya eşittir. Bunlar sadeleşti. C'nin bir eksiği de B'ye eşit. Bunlar da sadeleşti. A eksi bir bölü C kaldı elimizde. iki bölü beş. Şimdi burası A eksi bir iken yukarısı, A eksi bir iken yukarısı. Aşağısı ise C değil de A cinsinden değeri olan A artı ikiyi alacağım. A artı ikiyi alacağız. Şuradan beş de üst tarafı, iki ile alt tarafı içler dışlar çarpıp açarsam beş tane, beş tane A eksi bir, beş tane A eksi bir, iki tane A artı iki, iki tane A artı iki, şurası artı iki. A'yı buradan direkt bulmuş olacağız. iki A artı dört. Şuradan iki A buradan çıkarsa üç tane A kalır. Eksi beş karşıya artı beş geçer, dokuz yapar. Her tarafı üçe bölersem A sayısını da üç bölmüş oluruz. Devam. Bir başka test sorusuyla ardışık sayılara devam ediyoruz. Ardışık tek sayılar olarak verilmiş A, B, C, D sırasıyla demiş. Yani küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralanmış. Tek sayılar ikişer ikişer artıp azalacağından, yani ben bunu değer vererek de çözebilirim. Farklı bir soru olsun, değer vererek çözelim. bir, iki fazlası, iki fazlası, iki fazlası. İkişer ikişer artar azalır demiştik. A'dan B'yi çıkaracağız. birden üçü çıkaracağız. C'den D'yi beşten yediyi çıkaracağız. A'dan D'yi A D farkı bir eksi yedi, B C farkı üç eksi beş. Gayet kolay bir şekilde şurası eksi ikidir. Çarpı. Şurası da eksi ikidir. Yukarısı dört yaptı. Yukarısı dört yaptı. Aşağısı eksi altı ile eksi ikinin çarpımı. Eksi altı ile eksi ikinin çarpımı da on iki yaptı. Cevap bir bölü üç C seçeneği olur. Bu test sorumuzun cevabı. Şu şekilde bir hatırlatmayla dersimize devam edelim. Ardışık sayılarda işlem yapılırken artış miktarı R olmak üzere en küçük sayı x denilirse diğerleri R kadar artacak. Yani x artı R sonraki x artı iki R, x artı üç R diye sayılarımız devam edecek. Bunu çözümlerde kullanacağımızdan hatırlattık. Bir örnekle bunu izah etmeye çalışalım. dört tane ardışık çift sayının toplamı yüzdür. Buna göre en küçük sayıyı bulalım. Çift sayılardan rastgele bir tanesi iki x şeklinde yazılsa, sonra gelen iki fazlası, sonra gelen iki fazlası, hatta bir öncekini de alsaydım ben iki eksiği şeklinde olacaktı. dört tane ardışık çift sayı yazmış oldum. Bunların toplamı yüz. Toplayayım ben bunları. Topladım. Eşittir yüz. Buradan artı iki ile eksi iki birbirini götürür. iki, dört, altı, sekiz tane x kalır elimde. Artı bir de dört vardı yüz. sekiz x burada, dört karşıdan çıkar doksan altı. Her tarafı sekize böldüğümde x eşittir on iki olarak bulurum. En küçük sayı sorulmuştu bana. En küçük sayı şurasıdır. Dolayısıyla ben x yerine on iki yazdığım zaman iki kere on iki eksi ikiden en küçük sayıya k dersem ben yirmi dörtten iki çıkar, yirmi ikiymiş aranan en küçük sayımız. Bu soruları başka yollarla da çözeceğiz. İleride göstereceğiz. Bir başka örnekle devam ediyoruz. Ardışık beş tek sayıdan ilk ikisinin toplamı k artı bir olduğuna göre bu sayıların toplamını bulacağız. Tek sayılar ikişer ikişer artardı. Bir tane tek sayı yazsam a olsa onun iki fazlası bir sonraki tek sayımızdır. iki daha ve iki daha arttırarak diğer tek sayıları da bu şekilde yazabilirim. beş tane ardışık tek sayı yazmış oldum. A'yı tek seçtik. Şuraya hatırlatalım. A tek. İlk ikisinin toplamı, şu ikisinin toplamı k artı birmiş. Toplarsam iki a artı iki eşittir k artı bir bulurum. İlk ikisinin toplamını buldum. Bu sayıların toplamı soruluyor. Bir de onları bulalım. Şöyle yeşille gösterelim. Şunların hepsini toplayacağız. Bu sayılar toplamına toplam eşittir. Bakalım kaçmış? bir, iki, üç, dört, beş tane A var. beş tane A var. Artı sekiz, altı daha on dört yapar. on sekiz, yirmi yaptı burası. yirmi. Bu şekilde toplamı da buldum. K cinsinden yazmam isteniyor. K cinsinden yazacaksam buradan A'yı çekip yerine yazmam lazım. Şuraya iki A eşittir K eksi bir, A eşittir K eksi bir bölü iki. A yerine K eksi bir bölü iki yazarsak şurada beş tane K eksi bir bölü iki artı yirmi. Payda eşitleyeceğiz. İlk önce şu beş K eksi beş bölü iki yazayım. Artı yirmi. Payda eşitlemek demek şurası bir iken iki ile genişletmek demek. Yani şurası kırk yapar. beş K şurası kırk yapar. iki ile çarptığım zaman eksi beş var. Artı otuz beş bölü iki şeklinde iki şeklinde buluruz bu beş tane sayımızın toplamını. Devam ediyoruz. Bir başka test sorusu ile ardışık sayılara. beşin katı olan ardışık altı sayıdan en küçüğü ile en büyüğünün toplamı elli beş olduğuna göre bu sayıların toplamını bulacağız. beşin katı altı tane sayı yazmam isteniyor. beşin katı olan altı tane sayı yazalım. Mesela bir tanesi beş x. Bundan sonra gelecek olan beş x artı beş. Hatta bundan önceki de beş x eksi beş idi. Şu şekilde virgül koyarak altı tane sayıyı yazayım ben. Bir sonraki beş x artı on. Yine işlemleri kolaylaştırma açısından öncekileri de almakta fayda var. beş x eksi on. Toplamada artı eksi beşler birbirlerini götüreceğinden daha güzel olur. Ve nihayet sonuncusu da beş x artı on beş. İşte beşe bölünebilen altı tane ardışık sayı yazdık. Birinci, ikinci, üç, dört, beş ve altıncı sayı. En küçüğü ile en büyüğünü toplayacakmışız. Yani şu ve şunu toplarsak biz, bu ikisini toplarsak beş x eksi on artı beş x artı on beşi topluyorum. elli beşe eşitliyormuşum. Soruda öyle verilmiş. Şuradan on x yapar. Artı beşi karşıya beşi çıkaracağım karşıdan. on x eşittir elli. X eşittir beş. X'i beş bulduk. Ne kadar güzel. Bu sayıların toplamı soruluyor. Bu sayıların hepsini toplayalım şimdi birlikte. beş x'lerden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beş x var. altı tane beş x otuz x yapar. Artı şu art eksi on ile eksi beş artı beş ile artı onu götürür. Sadece on beş kalır fazladan. İşte budur. Aranan toplam budur. İşimiz gayet kolaylaştı. X yerine beş yazıyorum. Burası otuz x idi. otuz x idi. beş yazarsak otuz kere beş, otuz kere beş yüz elli, on beş de buradan vardı. Cevap yüz altmış beş. Yani B seçeneği olarak bulunur. Bir daha hatırlatıyorum. Sayılardan birine şurada beş x'i seçince beşer beşer ilerlerken beşer beşer düşüp diğer sayıları seçmek hızlandırabilir çözümleri diye düşünüyoruz. Bir basit bilgiyle devam edelim. Aslında sorulardan süre gelen bilginin toparlanmış özeti oluyor bu cümleler. En tek sayı olmak üzere ardışık terimlerinin artış miktarları ya da azalma miktarları birbirlerine eşit olan n tane sayının toplamı t ise ortadaki sayı t bölü n'dir. Mesela yedi tane sayının toplamını bana verirse ben o toplamı yediye bölsem ortanca sayıyı bulurum demek istiyor şurada. Buradaki kastımız bu. beş tane sayının toplamı verirse gene ben o toplamı beşe bölersem ortanca sayıyı bulmuş oluyorum. Ortadaki terim de baştan n artı bir bölü ikinci terim olduğunu hatırlatmış olalım. Sorularda karşımıza gelebilir. Bu bilgi ışığında şimdi örnekleri çözmeye devam edelim. Ardışık üç çift sayının toplamı elli dört ise bu sayıların en küçüğünü bulalım. üç tane çift sayı yazacağım. Önceki örneklerde çözdüğüm gibi yapsam iki x, iki fazlası, iki azı şeklinde yazıp toplayacağım. Bu bir çözüm, doğru. Fakat hızlandırmak için ben bu ardışık üç çift sayının toplamı elli dört denilen ifadeyi elli dördü üçe bölsem on sekiz bulurum. on sekiz tam ortanca sayıdır. Demek ki ortadaki sayı on sekiz. Yani söz konusu iki x. iki fazlası yirmi, yani şu sayı. iki düşüğü on altı, yani bu sayı. Bu sayıların en küçüğü bu şekilde on altı, on sekiz, yirmiden on altı olarak bulunur. Bu şekilde görüldüğü gibi bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Ardışık beş tek sayının toplamı yirmi beş x. En büyüğü ile en küçüğünün toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben ardışık beş tek sayıyı uzun uzun şöyle yazmayacağım artık. Mesela iki x eksi bir bir tek sayı. Bir sonrası iki, bir sonrası artı bir olacak. Onu baştan yazalım. iki x artı bir. Bir sonrası iki x artı üç vesaire devam eder. Bunlar bizi ilgilendirmez şimdi. Bu soru da şöyle çözebiliriz. yirmi beş x'i beşe bölsem ortanca sayıyı bulurum. O da beş x yapar. Ortanca sayıyı bulurum. Tam ortadaki sayımız beş x. Tamam.
En büyüğü ile en küçüğü soruyor. Ardışık beş tek sayı diyor. İkişer ikişer artacaktı. Diğeri şu. Diğeri bu. İki tane ileri gittim. İki tane de geri geliyorum. beş x eksi iki, beş x eksi dört. Şununla karışmasın. Gördüğümüz gibi sayılarımız işte birincisi. Şurayı düzeltelim, şu beş x. İşte birincisi şurası beş x eksi dört. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sayıyı bulduk. En büyükle en küçüğün toplamı istenmişti bizden. Şununla, şununla, şunu toplarsak hemen toplayalım. beş x burada var. beş de burada var. on x yapar. E, eksi dört artı dört gider. Cevap sadece on x olarak bulunur. Görüldüğü gibi arada söylediğimiz bilgi soruların çözümünü hızlandırabiliyor. Devam ediyoruz. Şimdi sonlu toplamlar diye dediğimiz kısma geldik. Ee, bu dokuzuncu sınıftan, hatta sekizinci sınıftan itibaren öğrenci arkadaşlarımızın bile geldiği konu diyelim. Birden başlayıp birer birer artan ardışık tam sayıların toplamı son terim bir fazlasıyla çarpıp ikiye bölüyorum. ikiden başlayıp ardışık çift tam sayıların toplamı ise sondaki iki n'nin yarısı çarpı bir fazlası. Bunu böyle ezbere almamız gerekecek. Tek tam sayılar birden başlayıp iki n eksi birde bitiyorsa n kare olacak. Bunları ezberlemek gerekiyor. Toplamının değerini bulalım demişiz. Bu örnekte nasıl çözeceğiz? Şimdi burada birer birer arttığını görüyorum ben. Burası birden başlasaydı, birden başlasaydı on dört artı elli olacaktı. Birden başlasaydı birden elliye kadar ardışık tam sayıların toplamı olacaktı. O zaman onun cevabı da elli çarpı elli bir bölü iki. Fakat ilk on dört toplam yok. E, onu atalım şimdi. birden on dörde kadar toplam. on dört çarpı on beş bölü iki. İşte bizim aradığımız budur. İlk elli toplamdan ilk on dört toplamı ardışık tam sayı olarak çıkarırsak on beşten elliye olan toplamı bulmuş olacağız. Şunu ikiye bölsek yirmi beş kere elli bir. Bu cebirsel işlemleri yapalım. yedi kere on beş. Bunları çarpacağız. Ben şöyle çarpıyorum. yirmi beş kere elli. Yani beş kere yirmi beş bin iki yüz elli. Bir tane daha var. bin iki yüz yetmiş beş. Eksi yedi kere on beş yüz beş. yüz beş çıkarırsak bin yüz yetmiş beş olur. Bir beş daha çıkaracağım. bin yüz yetmiş olur. Bilmiyorum. Bu şekilde çabuk dört işlemde yapılabilir arkadaşlar. Alışır zannediyorum zamanla. Bir başka örnekle ardışık toplamlar, sonlu toplamlara devam ediyoruz. Şimdi burada n'yi bulabiliriz fakat toplamındaki her bir terim bir azaltıldığında oluşacak yeni toplamı bulalım. Oluşacak yeni toplamı bulalım. Şunu biraz azaltacağız. Şurayı da biraz azaltacağız. Şurayı da biraz azaltacağız. Şurayı da biraz azaltacağız. Ben ilk önce n'i bulayım. Ondan sonra bir işlemi yapayım. Şurası, İki parantezine de alınabilir. Formüllerin hepsini ezberleyemiyorsak birbirine götürecek şekilde düzenleyebiliriz. İki parantezini aldım. Şurası birden n'e kadar toplam n çarpı n artı bir bölü iki oldu. İki parantezinin ikisi burada yüz elli altı oldu. yüz elli altı orada dursun. Hangi sayıyla bir fazlasının çarpımı yüz elli altı yapar? Hangi sayıyla bir fazlasının çarpımı? yüz elli altı on üç ile on ikinin çarpımıdır. Yani on iki ile on üçün çarpımıdır. Buradan n sayısını biz on iki buluruz. N sayısını on iki bulursak şurası yirmi dörtte biter. Yani bu toplam iki, dört, altı vesaire yirmi dörde kadar gelmiş ve yüz elli altı olmuş. Olduğunu bulduk. Yani burada on iki tane çift sayı var bir başka ifadeyle. ikiden yirmi dörde kadar on iki çift sayı var. Her birini bir azaltsam on iki kere bir on iki azalacak toplamımız. E, yüz elli altı on iki azalacak. yüz elli altı on iki çıkaracağım. dört, dört, yüz kırk dört olacak.